Efendim merhaba. İşlevsel aile nedir? İşlevsel aile şartlar, sınırlar, bulunan alan ya da tüm değişiklikler, bütün bunların her biri bir yaşam örüntüsüdür. Tüm bu yaşam örüntülerinin içerisinde var olmayı başaran ailedir. Büyüklerden herhangi birisinin kaybı, okul değişikliği, çocukların ergenliğe girmesi, ikinci bebeğe ya da ilk bebeğe hamilelik, doğumdan sonraki gelişen olaylar, gittikçe büyüyen ve sınırları daha daralan, o gördüğünüz küçücük bebeğin sınırlarının tam da ortasına gelip bütün herkesin sınırlarını daraltıp hatta diğer büyük ebeveynleri de işin içerisine katarak gittikçe kalabalık bir ortam hazırlayan küçük evlat, evlatların büyüme süreçleri, evlatların büyürkenki süreçlerinin içerisindeki o büyümenin getirdiği değişim Ee, ve bizim kişisel olarak geçirdiğimiz değişimler ve en son ebeveynlikten artık kayınvalide, kayınpeder gibi ikincil ebeveynliklerimize geçiş halimiz, çocukların evden ayrılması ve kendimizle bütün bir hayatımızı sorguladığımız süreçlerin yaşanması. Bunların her biri bir değişikliktir. Taşınma, işsiz kalma, boşanma, bunlar hem stres sebeplerinin ilk üçünü teşkil eder, hem de bizim hayatımızda çok önemli değişiklikler ve ruhsal değişiklikler de yapar. Etrafınızdaki oluşan herhangi bir değişiklik mutlaka sizi ruhsal da değiştirir. Hal böyle olunca işlevsel aile olabilmek, esneklik kazanabilmek, bireyselliğimizi kaybetmeden o bütünün bir parçası olmayı başarabilmek, o bütünün de sizin bireyselliklerinize sizin kadar saygı gösterip sizi desteklemesi. Zaman zaman dünya görüşü, cinsel yönelimler, iş, te- iş tercihleri, okul tercihleri bir takım dirençlerle karşılaşır. Aile olmak bu mutlaka her konuda çok uyumlu düşünmenizi gerektirmez ama çocuklarınızın yanında var olmanızı gerektirir. Çünkü anne baba, aile diziliminin kurucusu Bert Hellinger'in de dediği gibi, ki buna ben de belli konularda kritik etmeme rağmen bu konuda kendisine ben de saygı duyuyorum. Aile olmak, ata olmak, anne baba olmak sizin karşılığını ödemiş olduğunuz bir ödül değildir. Yani ben seni dünyaya getirdim, öyleyse sen de böyle davranacaksın şeklinde bir yaptırımdan ziyade ben seni dünyaya getirdim ve senin her haline kefilim. Seninle birlikte, çünkü anne baba olduğunuz zaman da büyümeye, öğrenmeye, onunla birlikte evrilmeye devam ediyorsunuz. Hatta bazen çocuklar günü sizden çok daha önce yakalıyorlar ve size önderlik ediyorlar. Onlara bir şahıs olduklarını söylerken her şeyin şahsına ait olduğunu söylemeyin.
Bir şahıssınız, hepimiz bir şahısız, hepimizin bir başkasıyla alakalı sınırlarımız var. Evin içerisinde de sınırlar vardır. Ailenin içerisinde kurallar vardır. Aile içerisinde düzen vardır. İlk küçük videoyu böyle çekeyim. Sonrasında özellikle çocuk erkekli ailelere doğru hafifçe böyle bir girizgah yapmak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.